Güçlü ve Dingin serisinin dinginlik dersine, yani dinlenme dersine hoş geldin. Seni yeniden görmek çok güzel. Sabah çok güçlü bir şekilde güne başlamıştık. Şimdi de vücudumuzdaki enerjiyi dingin hale getirerek kendimizi dinlenme moduna, yani uykuya hazır hale getireceğiz. Böylelikle çok daha kaliteli bir uyku süreci yaşayacağız. Bedenimizde kalan o yorgunluğu bir köşeye bırakmak için vücudumuzu rahatlatarak nefesimizi, ruhumuzu uyumlu hale getireceğiz. Bazen gün içinde farkında olmadan o dengeyi kaybediyoruz, senkronizasyonumuz bozuluyor. Bu dersteki hedefimiz yeniden kendimizi merkezlemek, yeniden kendimizi yaşama uyumlamak. Hazırsan yanına bloklarını al ve gel matına pratiğe başlayalım. Sabah dopdolu bir enerjiyle güne başladıktan sonra şimdi üzerimizdeki o enerjiyi dengeleme ve dinginleştirme zamanı. Bu akışla birlikte bedenimizi rahatlatarak çok kaliteli bir uykuya ve dinlenmeye vücudumuzu hazırlayacağız. Dizlerimizin üzerine gelelim, bloklarımızı omuz genişliğinde alalım ve dirseklerini yavaşça blokların üzerine yerleştirelim. Ardından elleri yukarıda namaste yapalım. Avuç içlerini birbirine temas ettir. Kalçan dizlerin hizasında ve göğsünü yere bastırmaya başla. Burada biraz uzun kalacağız. Omuzlarımızdaki o yüklerin, bütün gün bedenimizde oluşan stresin ortadan kalkması için büyük nefesler al burnundan ve yine burnundan yavaş yavaş ver. Göğüs kafesini yere ağırlaştır. İstiyorsan blokları biraz daha dar hale getirip pozu zorlaştırabilirsin. Biraz daha kapatıp daha yoğun bir çalışma yaratabilirsin. Eğer omuzların çok esnekse. Her nefesinde göğsünü yere ağırlaştır. Yüzünü gevşet. Hafif bir tebessüm olsun yüzünde. Avuç içlerin birbirine temas ediyor. Kendine olan temasını hisset. Ve nefesin aracılığıyla bedeninle bağ kur ve bu bağ bedeninin dengelenmesi için yol göstersin. Nefesimiz rahatladıkça vücudumuzdaki akış da rahatlayacak. Yüzün gevşek, zihnin gevşek. Nefes uzun ve rahat. Birkaç nefes daha. Rahatlamak için kendine zaman ver. Her şey zaman alır.
Rahatlamak için bile zamana ihtiyacımız var. Şu an o zamanı kendine ver. Son bir nefes. Ve kolları önce uzat. Kontrollü bir şekilde kollarından kuvvet alarak hemen dirsekleri yere indir. Ve acele etmeden yavaşça çık. Bu kadar uzun süre omuzları esnettikten sonra hızlı çıkmanız bir stres yaratabilir. O yüzden mümkün olduğunca yavaş çıkalım. Şimdi omurgayı rahatlatmaya devam edeceğiz. Bir T harfi yapıyorum bloklarımla. Aralarında biraz mesafe var. Yattıktan sonra ilk uygulayışınızdan sonra bu mesafenin ne kadar olması gerektiğini daha iyi anlayacaksınız. Bağdaşa geldim. Sırtımın ortasını yatay koyduğum bloğun üzerine getiriyorum. Ve bu böylelikle benim balık duruşuna girmemi sağlıyor. Ardından diğer bloğu da başımın altına yaslıyorum. Sanki bir yastıkmış gibi. Bacaklarım bağdaşta. İki yana doğru dizlerimi devirdim ve vücudumu konforlu bir şekilde yerleştirdikten sonra kolları iki yana bıraktım. Avuç içlerim yukarıya bakıyor. Tüm dikkatini nefesine getir. Nefesin kaburgalarını itsin. Hisset göğüs kafesinin açıldığını ve yüz kaslarını yine rahat tut. Nefesinin sesine odaklan. O sanki bir şarkı gibi ruhunu ve zihnini beslesin. Her nefeste rahatlamaya çalış. Gevşemeye çalış. Vücudunda oluşan bir gerginlik varsa farkında ol. Ve bırak nefes o alanlara rahatlık getirsin. Bugün elinden geleni yaptın. İçinden geçtiğin o hikayeye göğsünü aç. Kendini teslim et. Çünkü yaşanmış olan yaşandı. Artık vazifemiz onu değiştirmek değil, onu anlamak ve kabullenmek, onu sindirmek.
Belki çok kolay olmayan deneyimlerden geçtin. Belki nasıl sindireceğini bilmiyorsun. Şu an bedenin aldığı pozisyon, kalbimizi açtığımız, yani anlayışı, kabulü canlandırdığımız bir pozisyon. Avuçlarımızın içinin yukarıya bakması teslimiyeti, yani olmuş olanı sindirmemiz için bedenen, enerji bedenimizde ve fiziksel bedenimizde uygun bir alan yaratıyoruz. Bırak nefesin de uzun ve rahat olarak bu alanı beslesin. Yüzünde hafif bir tebessümle içinden bugün elimden gelenin en iyisini yaptım ve ben yeterliyim diyerek kendine bunu hatırlat. Bugün elimden gelenin en iyisini yaptım ve ben yeterliyim. Bu yarın daha iyisini yapamayacağımız anlamına gelmiyor. Yarın belki çok daha iyisini yapacaksın. Belki yapamayacaksın. Ama ne yaptıysak o kadarını yapmış olmanın bir sebebi var. O yüzden kendine anlayışlı ol, kendine destek ol. Şu an blokların seni desteklediği gibi sen de duruşunla ruhunu destekle. Son 3 nefes. Ve acele etmeden yavaş yavaş pozdan çıkacağız. Sırtını yavaş yavaş dirseklerinden destek alarak dik duruma getir. Biraz öne katlanalım. Bunun ardından önce oturuşunu düzeltmek, bacağını değiştirmek ihtiyacın varsa oturuşunu bir düzelt, bacağını değiştir. Ardından ne kadar yüksekliğe ihtiyacın varsa blokta, alnımızı bloğa bırakıp kollarımızı rahat bırakacağız. O kadar bir yükseklik yarat. Eğer bu yükseklik senin için iyiyse bu yüksekliğe bırak. Bu senin için çok yüksekse, yani daha derine gidebiliyorsan bloğunu dik kullan ya da daha da inebiliyorsan bloğunu yatay koy ve alnını bloğa bastırarak kollarını yana doğru serbest bırak. Avuç içlerin yine yukarıya baksın.
Ellerinden destek almıyorsun. Alnından destek alıyorsun. Eğer burada rahatsan biraz daha derinleşmek için bloğu yatay hale getirebilirsin. 3 büyük nefes. Ve yavaşça ellerinden destek alarak dik dur ve sırt üstü uzan. Şimdi bloğu kalçamın altına koyacağım. Buradaki yüksekliği yine kendinize göre belirleyin. Ben bir blokla rahat ediyorum. Neye göre belirleyeceğim bunu? Bacaklarımı yukarıya kaldırdığımda karnım titremiyorsa ve bacaklarım titremiyorsa bu yükseklik benim için yeterli. Eğer titriyorsa bir blok daha koyarak yüksekliği artırabilirsiniz. Bacakları iki yana doğru aç. Yatarak Samakonasana yapıyoruz. Dizlerini gergin tut. İç bacaklarının uzadığını hissedeceksin. Belini rahatlat. Topuklarımla kalçam aynı hizada, bacaklarını öne doğru götürme. Doğru hizaladığından emin ol. Zorlaştırmak istersen ellerinle biraz bastırarak ağırlık yapabilirsin. Ayakları point veya flex tutabilirsin. Sana kalmış ya da tamamen serbest bırakabilirsin. Büyük nefes al. Rahat nefes ver. Büyük nefes al. Yavaşça ver. Eğer ellerinle ağırlık yapmayacaksan bacaklarına yine avuç içlerin yukarı bakacak şekilde yanlarda olsun. Derin nefes al.
Her nefesinde vücudunu gevşet, iç bacağında oluşan o gerginlik bedeninin kasılmasına izin vermesin. Tıpkı hayatımızda oluşan bir alandaki bir gerginliğin, belki bir ilişkideki bir gerginliğin bütün varlığımıza sirayet etmemesi gerektiği gibi. Bırakın yaşanan yaşandığı yerde kalsın ve yoluna devam et. Hayat bunun üzerine kurulu, zaman sürekli akıyor ve öğrenmemiz gereken en büyük şey yolumuza devam etmek. Bunun içinde yaşadıklarımızı sindirmeyi, kabullenmeyi, kucaklamayı öğrenmemiz gerekiyor. Anlayışı artırmamız gerekiyor. Yer açmayı öğrenmemiz gerekiyor. Ve en önemlisi kendimize karşı biraz daha öz şefkatle yaklaşıyor olmamız gerekiyor. Büyük nefes al. Rahat nefes ver. İçinden geçtiğimiz bu pratik kendimizi yeniden yapılandırmamıza fırsat yaratıyor. Şu an kendini yeniden doğuruyorsun. Kendini yeniden yapılandırıyorsun. Son iki nefes. Ve yavaşça mümkünse elleri kullanmadan bacakları tavana uzat. Eğer mümkün değilse ellerinden destek al. Biraz burada duvar duruşunda duracağız. Ayaklarımı tavana doğru uzatıyorum, özellikle topuklarımı. Bacaklarım mümkün olduğunca gergin. Avuç içlerim yukarıya baktı. Burada biraz kal. Bu duruş bizi yeniden şarj ediyor. Bedenimizi dengeliyor. Vücudumuzdaki enerjiyi daha iyi kullanmamız için bir denge getiriyor. Uzun nefesler alıp ver.
Ve yavaşça dizleri bükerek göğsüne topla. Biraz burada kaldıktan sonra pratiği tamamlayabilirsin ve doğrudan uykuya geçebilirsin. Yarın sabah güne müthiş bir başlangıç için görüşmek üzere. İyi uykular.